Merhaba arkadaşlar, evime kanalıma hoş geldiniz. Bugün de kırmızı lahana turşusu yapacağız. Böyle benim 2 tane lahanam var. Tarttım, 1,5 kilo geliyor. Ona göre şöyle 1,5 su bardağı üzüm sirkemiz var. Bir tane limonumuz var. 1 kiloya 1 yemek kaşığı olmak üzere tuzumuz var. Burada da 1,5 yemek kaşığı tuz var. Şimdi doğramayla başlıyoruz turşumuza. Öncelikle şöyle ikiye bölelim. Şöyle bölmüş olduğumuz lahanalarımızı ince ince kıyıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde, çok kalın değil. Bu şekilde ben hepsini hazırlayacağım. Tekrar açacağım kanalımı. Lahanalarımızı doğradım, hazırladım. Şimdi üzerine şöyle 1,5 yemek kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Güzelce elimizle tuzu yediriyoruz. Şöyle ova ova tuzunu yedirelim. Bu turşu arkadaşlar sade de yemeklerinin yanına gayet hoş duruyor. Patates salatalarına, normal salata yaptığımız zaman her türlü salatanın içinde gayet güzel duruyor. Lezzetli de oluyor. Beğenerek yapıp yediğimiz bir turşu bu da. Bu şekilde biraz tuzla ovduktan sonra bir tane limonumuzu sıkıyoruz. Limon ya da limon tuzu fark etmez. Bu renginin daha hoş olmasını, pembeleşmesini sağlıyor limon.
Şimdi kavanozumuza alalım. Şöyle kavanozumuza artık dolduralım turşularımızı. Arkadaşlar arada dilim sürtüyor. Kusura bakmayın onun içinde. Şöyle dolduralım. Zaten çabuk olan bir turşu bu. Yarına olacaktır. Şimdi üzerine sirkemizi ilave ediyorum. Geri kalan kısmına da su koyacağım. Suyumu gene çeşme suyu değil, içme suyundan ilave edeceğim. Şöyle alabildiği kadar dolduralım. Şöyle. Turşumuz artık hazır arkadaşlar. Bu şekilde ağzını kapatacağız. Bir gece bekleteceğiz. Ama bir saat arayla ters düz yaparsak her yeri eşit şekilde sosunu çekecektir. Şimdi şöyle kapatıyoruz ağzını sıkıca. Şu şekilde bunu bekletelim. Bir saat böyle bekletelim. Bir saatte dik olarak arada çevirerek bekletelim turşumuzu. Lahana turşumuz oldu arkadaşlar. Şimdi açalım. Bir gece dinlendirdik. Beklettik. Şöyle tabağımıza alalım.
Bu şekilde. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.